Aile travmaları, aile kazaları ya da belli bir anne babada anne baba rolünü alamama, bu Erik Erikson'un muydu? Bu zaten eşcinsellik üzerine en ciddi kitabı yazan filozof odur. Erik Erikson muydu? Ya da Erik Erikson değil mi hocam? Eşcinsellik onundu. Temel sebebi bu anomidir. Yani nedir o? Maalesef modern toplumda birey anne babadan doğduğu zaman öyle bir çalışma, öyle bir iş koşulları içerisinde yaşıyor ki çocuk anne ve babadan anne baba rolünü alamamış. O yüzden evlenme yaşları iyice artıyor. Hatta evlilik kurumu ekonomik koşullarla birlikte artık yavaş yavaş yok olacak. Şimdi sosyolojik öngörünüz yüksek olması lazım. Şimdi eğer ekonomi böyle giderse, nüfus artışı böyle olursa, Amerika'daki gibi bir evde artık iki üç ailenin yaşadığı bir portföye doğru, özellikle büyük şehirlerde bunun uygulamaları var ya, öğrenci gibi yaşamaya başlayacağız. Bu farklı ahlaki kuralları, farklı değer yargıları, farklı başka olguları doğuracak. Ne çıkacak ortaya bilmiyoruz. Aslında bunu bizim akademimizin bilmesi lazım da onlar yoğun, başka işlerle meşgul. Ya da bizim aile sosyalin falan bilmesi lazım bunlar ama çok yoğunlar. Çok işleri var onların. Etkinlik yapıyorlar, ailelerle fotoğraf veriyorlar. Bu öngörüleri yapsınlar diye strateji geliştirme dünyanın parasını veriyorlar. Anlatmak istediğim şu hocam. Bir manevi danışman olarak sen hangi telkinde bulunup o çocuğu ikna, bir kere o çocuğu dini başlangıçta en azından giriş aşamasında dini telkinlerle o çocuğu döndüremezsin zaten.
Yok, zaten ben de onu tasvip etmiyorum. Şimdi e, genelde sanat alanında ilgilenen öğrenciler olduğu için ben onların merak alanlarıyla etkinlikler tertip etmeye çalışıyorum.
Ama yerindelik hocam.
E, başta hani benim ideolojim şudur, kendimi sevdirmek. Çünkü benim teslim, e, temsil ettiğim şeyi bildikleri için beni onunla özdeşleştireceklerinden dolayı e, bakış açıları değişebiliyor.
Tabii.
E, bu şekilde hareket ediyorum ama hani e, şu andaki neslin şöyle bir bakış açısı var. Siyasetle Diyaneti örtüştükleri, örtüştürdükleri için e, bir e, sanatsal etkinlik, faaliyet yapıyorsun, kulüp tanıtımı yapıyorsun, işte e, o esnada bakıyor, çok hoşuna gidiyor. Aa, bunlar benim ilgimi çekiyor diyor. Ama tabii afişte şöyle yazıyor: Diyanet Genç Ofisi. Direkt rotayı değiştiriyor.
Evet. Evet. Bu bütün manevi danışmanların ortak sıkıntısı. Sen çok cesurca dile getirdin hocam, fazla. Burada <laughs> kayıt yok, başka yerlerde getirme. Aslında ben o esnekliğin bedelini ödeyenlerdenim. Bunun mücadelesini veriyorum. Hatta hocamla odada onu tartıştık. Gerçekten Diyanet'in şu andaki mevcut kurumsal yapısı manevi danışmanlığı kaldırır mı kaldırmaz mı? Çünkü Batı'da çok yaygın artık. Mesela Batı'da manevi danışmanlık diye bildiğiniz bir kurum var arkadaşlar. Kuruluş var yani her alanda. Yani Michelle Peirce'ti benim hocam. Hatta bana espri yapmıştı. Emrullah senin adın zaten manevi danışmanlık adı gibi dedi. Çünkü Michelle de tanrısal anlamındadır. Kadın ismidir ama onlar benim benimki de öyle falan espri yaptı da hocam Emrullah ismi bizde sizin dediğiniz gibi anlaşılmıyor. Daha çok IŞİD militanı gibi algılarlar bizi falan dedim. Şimdi şöyle bir şey. Bizde maalesef mevcut Diyanet'in kurumsal yapısıyla, yani katı bir teolojik doktrinle o çocuklara gidilmez. Dolayısıyla Ee, daha çok yerindelikli hocam, onu görmüş. Şimdi ben şuradan hocam eş, cinsiyet değiştirenlere aha şu formülü git uygula değiştir diye bir şey yok. Bu bir süreç. Bence önce yavaşla sonra bir düşünürsün bakalım.
Şimdi, şimdi şöyle, ben e, Diyanet'e atanmadan önce sekiz yıllık milli eğitimde ve öğretmenlik e, geçmişim var. Tabii milli eğitimde biraz daha, biraz daha esnek davranabiliyorduk. E, burada maalesef sizin de dediğiniz gibi esneyemiyoruz.
Burada fazla esneme hocam.
O yüzden de hani yapmak istediğimiz, hayal ettiğimiz veya yaklaşma yöntemlerimizi e, aktive edemiyoruz maalesef.
Daha tehlikesi, daha tehlikeli olan hocam bunun e, küçük yaşlara düşmesi.
Eleştiri alıyoruz tabii.
Yani sen üniversiteyi yakalamışsın. Bu arkadaşlar liselerde var. Bakın liselerde var bu iş.
Liselerde de var. Evet maalesef.
Liselere kadar düştü. Belki ortaokulda vardır, bilmiyorum. O yüzden bu biliyorsunuz yeni deprem mi oluyor? Yeni Milli Eğitim müfredatı yayınlandı askıda. Ben de bir şey önerdim ona. Yapmayacaklarını bilerek. Ee, ben haftalık üç gün, hani haftalık eğitimi yedi altı güne çıkarıp öğretmeninkini dörde çıkarıp dörde düşürüp öğrenciyi altıya çıkaran bir müfredat önerdim. Bunun üç gününü e, öğrencilerin devlet kurumlarında geçirmesi gerektiğini. Mesela ben okulda din eğitimine karşı bir adamım. Babası yirmi sekiz Şubat'ta <laughs> e, tıraşlanmış biri olarak. Tam tersine din eğitiminin bizzat çocuğun camide, diyanette alması gerektiğini, din eğitimine karşıyım derken bizzat. Dedim Cuma'yı da hatta Bakan Bey'e dedim ki Antalya Eğitimi Destek Platformu'nun da başkanıyım ben. Dedim Cuma'yı da bu şekilde tatil ettirerek şeriatın, şeriatı garranın dedim bir şeyini de yerine getirmiş olursunuz. Yani çocuk gitsin Cuma günü öğleden ikindi vaktine kadar camide, hocayla, imamla, cemaatle vakit geçirsin. Din eğitimi böyle verilir. Vatan sevgisini sıralarda öğretemezsin. Çocuk sahil güvenliği, jandarmanın garnizonunda vakit geçirsin. Bu kurumların eğitimden sorumlu pedagojik birer birimleri olsun. O çocuklar kurumlarını yerinde görerek orada hayaller kursun. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün, Turizm Bakanlığı'nın, bunların bünyelerinde ne yapsınlar? Bizzat yerinde görsünler. Şimdi bunlar hala o çocuğu yetmişte, arkadaşlar samimi söylüyorum, yetmişlerin, seksenlerin bildiğin Nazi pedagojisi gibi, samimi söylüyorum, hala okullarda yanaşık düzen eğitim veren beden eğitimi öğretmenleri var. Çünkü yani üçüncü Cihan Harbi çıkarsa cephelere herhalde öğrenci lan. Kardeşim, yok böyle bir dünya. Yani bence dış dünyadan biraz habersiz. Geleneksel. Geleneksellik kötü bir şey değil. Gelenek çok kıymetli bir şey de geleneksellik, gelenekçilik çok berbat bir şey. O yüzden e, bu belki anomiyi önleyecek bir şey olur hocam. Ama arkadaşlar ironi ve mizahı muhakkak, ben hani Kantçı bir bakış açısıyla bugün anlattık ama çünkü gençlere başka verebileceğiniz bir şey yok yani. Başka soru soran var mı hocam? Seninki artık bundan sonra korsan bildiriye girer.
Eleştirisi olan var mı hocam yapacağın sunumun? Ha, o da olabilir arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Herkesi mutlu edemeyiz. Öyle olsa pizza olurdum. Öyle, Şeyma Subaşı öyle mi diyor? Öyle olsa pizza olurdum. Evet. Erkek arkadaşlar var mı aranızda manevi danışmanlık düşünen? Sen tipin müsait ama içeriği bilmiyorum. Peki. Sorunuz olmadığına göre arkadaşlar minnettarım. Çok teşekkür ederim. Elma isteyen var mı? Tamam hocama vereyim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu değerli açıklamalarından dolayı Sayın Emrullah Zorlu hocamıza çok teşekkür ederiz. Şimdi Sayın Emrullah Zorlu hocamıza katılım belgesini takdim etmek üzere Din Psikolojisi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mustafa Koç'u sahneye davet ediyorum.
Evet arkadaşlar, keyifli bir sunum oldu. Teşekkür ediyorum Antalya'dan gelen misafirlerimize. Sabırla dinlediğiniz için size. Yarın fırçadan kurtuldunuz. Yani baktım salonda dolmuştu. Yarın görüşmek üzere. Bereketli bir konferans, bir söyleşi, sunum olduğunu düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.